Bir tık sıkıntı.
Vurdum vurdum, sıkıntı yok. Mid var bir tane daha.
Spike ortada düştü.
Ben oraya çıkarım.
Sonra ben de oraya geçeyim.
Sol geldi.
Oy ha.
Gel. Omen dip. Oy. Ona bak, oradan oraya, oradan oraya.
Spike bende.
Var.
Oğlum adam oynayışa bak.
Spike ortada
Bilmiyor, bilmiyor.
Bir tane daha var mid.
Sanki bir arka mı geliyordu ya?
Seni oradan görür ha.
Yo.
Oğuz.
Kim? Sanki bir arka geldi.
Pencereden sağ.
Kalan son oyuncu.
Oy.
Vallahi tam zamanda gitmişsin ha.
Neredeymiş adam?
Diğeri de pusmuş.
Arkanız gelmiş.
Bu el sende. Aynen sola pusmuş herhalde.
Serra bu eli alman lazım, parlama zamanı.
Ace atıyorsun ha bu arada.
Ne diyorsun?
Onu da belirti.
Hayır oğlum, ben vurdum Reyna'yı.
Ya susana sen
Öyle mi oldu?
Aynen.
abi.
Oku ama
Aslığa geç lan. O seni daha önce görür.
El alırsan Özgür yeni bıçağı alacak sana.
Birini biliyorsun. Diğeri nerede acaba?
Diğeri de arka.
Aha önünde. Hayır. Aha.
Bir düşman kaldı.
O mal iki on dört bu.
En kötüsü.
Tek tabanca.
Oy.
Aha Özgür yeni bıçağı al hemen.
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
Ace atmıyorum ama olsun.
Alıyorum hemen.